Ama şimdi chat'i şey yapmam lazımdı. Sen bir şeyler gelir.
Ha Teddy'ye böyle mi yaptın? Salak.
Of Kidev'in check-up'larına bak.
Operasyon çekiyor.
Oy. Oy. Orospu tazıtır ya. Çok tryhard oynadı bu maç ya.
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dilimi sikim.
Oğlum Gogo seni mahvetmişim.
Çoban Zeyn'e hoş geldin bu arada.
Dur sabit dur.
Uyan! Karnım doydu gül. Ulan şunun için var ya ne acı çektik ya. Şunun için ne acı çektik ya.
Benim sağ ol her yılızda of.
Ne sikeyim ya?
Oğlum ayının lavalliye bak yayında ayağını uzatmış oyun oynuyor ya.
Son saniye gördüm gibi oldum böyle, ne olduğuna bakacaktım, fırlama oldu amına koyayım.
Aynen. Bana şuradan bir taş böyle alsana.
Botun çalışmıyor dostum.
Gürkan'ın arka plan değişmiyor gene, fark ettiniz mi?
Çalış. Minyon olabilir diyor. Amına koyayım ben senin gibi öyle mıyım ya?
Tamam ben alırım onu.
Yani işte burası sıkıntı, tamam mı? Çok korkmuyorsun. Uçabiliriz.
Kanka neyden?
Deneyeceğim ama.
Hayır hayır uçmayız uçmayız.
Ya 2 saniye geçmedi be.
İki tane adamların çektiği yerde
Site'de oturdum mesela.
Kadın şoför deriz.
Adamların çektiği yerde.
Sait diye isim olan kapıcı Sait misin? <laughs> Ya dayı ne alaka?
Ya anasını sikeyim ya. Orospu
Ya gene babasını koyduğu isim yüzünden. Ya Allah'ım yarabbim ya.
Senin ananı sikeyim ya.
Yapmayacaktık işte, yanlış seçtik.
Orospu çocuğu ya. Orospu çocuğu. Ne yaptım yine? Hiçbir şey yapmadım ya.
Ya.
Rusya'da olanlar çıkın derhal oradan. Ekrana Enes Batur gözüküyor. Ne oldu amına koyayım? Zeyno!
Sen ne uçuyor?
Abi sizin derdiniz ne? Sizin derdiniz ne?
Bak bana şunu anlat. Bu kapalı olacak mı full ilk başta bu soru?
Soykan kapat aç ne demek?
Tam buna böyle yap.
Avcunu kapatıp açsana bir. Avcunu kapatıp açsana bir. Oğlum.
Lan ne yapıyorsun?
Senin bu yaşta o parmakların nasıl öyle çalışıyor lan?
Hayırdır oğlum?
Amcaya bak bir de hızlı da hareket ettiriyor ya göt tanesi.
Nereden biliyorsun oğlum sen bunları?
Pardon kadın arkadaşlar özür dileriz ama çok cinsel bir şaka döndü orada. Gürkan'ın arka plandaki değişikliği fark eden var mı? Map'teki konumu değişti sadece.
Gölge geldi.
Amına koydum Riot var ya kendini bu kadar sevmiyordur ya.
Allah rızası için penta yardım. Allah rızası için penta yardım. 5'te 5. İlk map, ilk
Ha bir de kapı kapalı kamerada, doğru.
Baba Genio.
İnşa etme işini atamadım.
İrfan'ım 8. ayını yenilemiş. İrfan'ım hoş geldin. Aleykümselam. Nerelerdesin lan sen? Kesene bereket İrfan'ım. Hoş geldin. 8. ayımız kutlu olsun.
İnşa nerede?
Oğlum İrfan görmüyorum lan seni bayağıdır.
Nerede inşa amına koyayım ya?
Kör amına koydum burada ya.
Taşıyıcı mı?
Hayır.
İnşa diye bir şey var. Yazıyor mu gerçekten burada şu an?
Evet. İnşaatçı yazıyor.
Ha, inşaatçı yazıyor, tamam.
Malız oraya gidelim.
Çok yazık.
Malız abi.
<clears throat>
Amına koyayım senin. Oh, kaldı içeride herif.
Bir de bacım olan Orendos'ya gösterdim ki topuklu ayakkabı al.
Bence amına kodumu topu.
Topuklu ayakkabı bakar mısın?
Uzaklardayım kanka, ülkeye daha yeni geldim. Hoş geldin canım.
Hayatım onu yanlış yapıyorsun. Bak şimdi tatlım. <laughs> Sağ ayağın sol ayağını biraz önüne.
Tabii tabii Kenan Doğulu'yum. Tabii Kenan Doğulu gibi.
Soldan da birazcık sağ. Önüne ata yürümen lazım.
Böyle florumu da taktım buraya entelektüel şekilde. Dedim ki aa, benim mankenlerim bir beyaz tenli olmalı. İki, ben ne diyorsam o olacak. Yok
Abi, biraz daha genişletirsen daha iyi olur.
Yoksa kapı orada.
Bu kadar iyi yapabiliyor olması çok garibime gidiyor kanka ya. Orenda gerçekten benim gözümde kadınların her kadın arkadaş grubunda bir tane gay lavuk vardır ya. Böyle ya kanka gibi olur ya genelde. O gay arkadaş gibi. Yani bir kadın arkadaş grubu mesela şöyle bir kadın arkadaş grubu düşün. Derya, Zeyno, Melek, Özlem, diğer Disto'nun Özlem. Bu şekilde beşli bir arkadaş grubunun yanına bir de Orenda suyu dik hemen şuraya. Bir de bunu dik yanına. Böyle bir arkadaş grubu olduğunu düşün, anladın mı?
Ama Gogom genelde kadın gruplarda öyle insanlar çok seviliyor.
Misal. Evet işte, evet doğru. Ben de anlamıyorum neden seviliyor mesela. Çok garibime gidiyor. Benim gaylere saygım yok beyler. Beni yanlış anlamayın. Ben ne deniyordu lan koit ona?
Ne abi?
Gayleri sevmeyenlere. Erkek erkeğe olmaz diyenlere ne deniyordu?
Bilmiyorum.
Homoseksüeliz biz. Şey homofobiz biz, pardon, homoseksüel değil.
He homo he he. Homofobi. <laughs>
Homofobiz biz.
Homofobi.
Homoseksüel değiliz lan, yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlamayın lan, klip alma piç. Yanlış da çıktı ağzımdan ya. Homofobiyiz biz ha. Homoseksüellikle alakası yok, hayır. Yanlış, vallahi dilim sürçtü, yanlışlıkla söyledim ya.
Biz öyleyiz abi. Ben sevmem. Böyle erkek erkeğe işinden hoşlanmam yani. Gay mesela kadın gruplarında ama net bir tane vardır böyle bir lavuk. Ha, Orenda işte o da.
Yaptım değil mi?
VP'den bir şey atıyorum sonra atarsın. Yolla gelsin.
O ne orospu?
Sağa baktım.
Beyler beni kaldırır mısın lütfen inşallah. Ya sikeceğim bu amını sikerim bu fiyatı bu ne?
Kaldırma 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 kaldırma.
Burada kuralları ben...
Merak etme, aramızda kalacak sırrın ne dayı ya? Arka plandaki oyunun bu arada gene temel yapı taşı Riot Games.
Oturdum oturdum oturdum.
Nasroy.
Parmağı ver.
18 yaşında bu çocuk. Daha önce eline hiçbir kadın eli değmemiş. 18 yaşında kendi evini bulamıyor. Kendi evini bulamıyor bu çocuk. Haberiniz olsun. Kendi evinin adresini Mehmet Said'e atmış. Bir de Koyuzap'a atmış bu. Oradan bakıyor bu çocuk.
Nasroy.
Parmağı ver, parmağı ver, parmağı ver bir de yandan.
Kendi evini başka şeyler buluyor ya. Volkan amcam ya.
<laughs> Orada bir araba farı gibi oynatıyor ya iki elini alnına. Bir de mesela o arkadaş gruplarındaki gayler genelde böyle kız kıza klaba eğlence mekanlarına gittiğinde falan o gayler en çok dans edenler olur. Haberiniz olsun. O gayler genellikle en çok dans eden tayfadan biri olur o. Haksız mıyım der ya?
Dans ediyor evet.
Bak.
Özellikle kızlarla.
Senin de var galiba gay arkadaşın.
Sen de çok biliyorsun.
Hayırdır, ne biliyorsun sen?
Hayırdır?
Benim hayır yok, öyle arkadaşım yok.
He?
Biliyorum.
Ha, olamaz zaten.
Nereden biliyorsun?
He.
Görüyorum canım.
Ha iyi tamam.
Bizim şeyde ünlüde çok gay vardı. Oradan gördüm.
Ha okey. Şimdi LGBT'li mi üniversite?
Tam oyunu.
<laughs>
<laughs> Biraz öyle.
Gogo da biliyor. Sikerim seni.
Kimsin sen?
Uçuyor uçuyor.
Ha bu mu? Bu şey olmuştur ya. Duvardan duvara bakarken buraya gelmiştir.
Ben duvara yaslandım.
Aha.
Duvar yok oldu.
Oo.
Ben buraya düştüm, duvar geri geldi.
Ben Tamam, ben oraya gidince seni orada görür müyüm mesela duvardan gelince?
Birini sikiyorlar. Yok, görmedim.
Tamam. Ben mi oraya bakayım geleyim?
Tamam. Arkanda.
Ya ben senin polisin anasını sikeyim.
Vay be, yine buradasın be.
Duvara yaslandım.
Gelip gidiyor bu.
Duvar yok oldu. Bir anda kendim burada buldum, duvar geldi geri.
Orospu çocuğu, burada polise küfür ediyorum çünkü Mehmet Said'le yaklaşık 45 saniyedir falan help atıyoruz ya. Ya biri gelip bizi desteğe yetişemeyecek mesela, anladın mı? Nerede Ömürcek?
Ben burada.
Fotoğrafın nereden geldiğini anladım şimdi.
Fotoğrafın nerede geldiğini
Ananı sikerim ya. Anladım.
Zeynep.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor, sesim inliyor, bunu hissetmeyen kesin bilmiyor.
Ya harbi nasıl yeneceksin ki amına koyayım?
Sırt hayvan gibi.
Öller.
Kuralları ben koyarım.
Ya adamlar yok. Alo.
Ya ya yeter artık bu oyun, bu ne ya?
Arka plandaki olayı.
Ne oluyor bana?
Ya bu nasıl oyun ben?
Tam galiba beni.
Bu arada şunu da söylemek isterim. Gürkan Dilara ile manita olmadıktan önce bizimle asla Valorant oynamıyordu. Yarrağım gibi oyun diyordu. CS siker atar diyordu. Şimdi de bu oyundan çıkmıyor.
Siz sikeyim mi oyunu? Sikil oyunu mu belli değil ya.
Ayakta kalan
Hapisten çıktık mı? He, hayırlı olsun. Oyunda değil mi?
Yerim Ecet'ten biri.
Bir de araba kiralıyor. Böyle olacaksın. Hayat böyle.
Ben niye buraya bindim ya? Kadın yolcusu sen dur.
Helal lan Yasin. Rüzgara dayanamadım burada ya. Rüzgara dayanamadım ya.
Bende var, nerede?
İlyas da o ne yazsın? İlyas'ın yazıyordu amına koyayım.
Gel beyi vurayım.
Ha, İlyas in yazıyormuş pardon.
Bu ne?
Doğru, aynı şey.
Desenize beyler, neyi bekliyorsunuz amına koyayım ya?
Sen diyorsun ya ben beni piklemeyin diye. Yok, ben bilerek piklemedim.
Duruyor diyorum. Ha gördüm, tamam.
Helal lan Mehmet, hakkını vermişsin lava.
Tamam, Amına koyayım.
Faruk sen söyle, nerede amına koyayım?
Aralarda.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, çok iyi yaptım.
Yalnız bu oyunda ben polise geçtikten sonra işlerin nasıl değiştiğini de umarım anlamışlardır bazıları.
TP attım. Sağda sağda.
Oo! Oo! Oo!
Şunu vuruyorsun, şunu vuramıyorsun Gürkan ya.
Lop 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 lop.
Harbiden iyi yani.
Lan yerinde.
Dur bakayım.
Lan götünü sikeyim senin.
Oo. Kadınlar da kronik mi ya bu bombalar? Bunu gördüm kanka. Bunu gördüm ya. Bu zıplayarak vurma işi yani.
Backstep atabiliyor muyuz ona?
Neyse Gaben'ın. O o o o o.
Ben özürlüyüm ben ya.
Adam sağ sola yapıyor, ben de hala dümdüz vuruyor.
Abi.
Burada nasıl öldün oğlum? Lan oğlum.
Biri var ya ensene vurmuş gibi yapıştı abi.
Yemin ediyorum sümük gibi yapıştı.
Tövbe estağfurullah. Kusacağım. Abi bizim de böyle kliplerimiz var ya işte, ondan çok bir şey diyemiyorum da.
Ananı sikeyim.
Maçı
Bu ne? Allah aşkına bana şu sağdaki fotoğrafı bulup atın. Alperen bunu bana bul. Alperen bunu bana bul çabuk. Bunu bana çabuk bul.
Sen nereden buldun abi? Derin derin devlet.
Öğrenda.
Arkadaşlar beni boş verin ama yanımdaki insan çok eskort. Bak değerli öyle demiyorum.
Arkadaşlar beni boş verin ama yanımdaki tam o e.
Kanka ne diyor?
Oğlum Soykan var yanında, öyle deme bir daha.
Ya beyler. Ya şu muhabbet. Soykan! Hain Kostok ne yapıyorsun lan burada?
Abi bana da dediler kamera aç diye, ben dedim açmam abim yok dedim burada. Gogo abim yok açmam dedim.
Sen ne yapıyorsun burada kameralı?
Lan ben izin vermedim ya.
Sustum sustum sustum.
Aferin kız dedi. Ama Soykan daha burada sakalları kesmemiş, eski klip bu.
Pardon. Yanlış kişiye gitti. Yanlış kişiye gitti.
Sterilin yapımı daha zor olduğu için hemen bitkisel yapıyoruz.
Ya Allah kahretsin ya.
Buradan bir Cem bugün oynayayım mı Arc Raiders ya? Bugün artık oynayalım mı bu oyunu ya? Daha aşağı indik, hop şu kata atladın. Allah. Kaç gündür oynayacağız oynayacağız deyip giremedik şu oyuna ya. Kralım ne yapıyorsun? İyidir Zıbaycım, hoş geldin canım. Sen ne yapıyorsun?
Ne görecekler ki?
Bunu görmüştük dün. Güzel ace. Bu güzel ace. Bunun hakkını yemem. Sakin çileyim derler buna.
Let's go! Amına koyayım sakineyim. Sakineyim amına koyayım. Bu.
Burada iyi oynanmış hocam. Burada iyi oynanmış.
Amına korum hepinizin ha.
Oğlum ne sövüyorsun lan?
Egzantrik beatler bizim bütün pisler. Sexy body crop üstü yükseldi hisler. Senin bozuk sistem elde ölüm listem. Ekibe gerek yok keke Cibo baba hitman.